Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta zorlu Survivor, yani zorlu Survival çekiyoruz. Ee, bu bir çeşit hardcore'a benzeyebilir arkadaşlar ama hardcore değil. Sadece survival daha zorlu olacak bu bölümde. Şöyle etrafımıza baktığımı gerçekten güzel bir yerde doğduk. Yani alan güzel. Hemen şurası. Ee, alan adını şu an hatırlayamadım. Ormana yakınız. Düz alandayız aynen. Şimdilik güzel alanda doğduk bence. Şimdi Survival'ın klasiğinden şöyle başlayalım ağaç kesmekten. Zorlu Survival serimiz arkadaşlar ne kadar uzun sürerse o kadar böyle devam etmeyi planlıyorum. Yani çok uzun sürebilir de az uzun da, yani az da sürebilir, bilmiyorum. Bakacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımız e, epey bir değişim geçiriyor. Mesela adımız değişiyor. Hatta adımız değişti diyebilirim. Artık Oyuncu Abi değil MountainG oldu. Yani öyle bir kanalın ismi sadece bende var. Bakabilirsiniz. Yani e, profil fotoğrafımız yenileneceğinden dolayı şimdilik fotoğrafımız Türk bayrağı. Yenilenene kadar, yani fotoğrafımız değişene kadar öyle kalacak. Sonra kanal fotoğrafı ve benzeri diğer şeyler de değişime uğrayacak tabii ki de. Sadece adımız değil. Şimdi bu kadar ağaç yeter aslında. Bir tane crafting table'ı şuraya koyalım. Bir tane kazma yapalım. Şöyle taş ihtiyacımızı erkenden karşılayalım. İnşallah ilk bölümden koyun bulma sıkıntı olmaz arkadaşlar. Çünkü koyunlar çok gıcık. Şu etrafa biraz bakalım. Belki koyun falan görürüz de. Hiç zannetmiyorum göreceğimizi. Neyse. Biz şöyle bir e, taş toplayalım. Bakalım. Hiç yakınlarda taş bir yeri yok diye düşünüyorum. Neyse o zaman biz de şöyle hemen şuradan aşağı şöyle bloklardan inelim. üç blok inersek zaten taşa gelmiş oluyoruz. Şöyle buradan üç blok kıralım. Taş ihtiyacımızı bu şekilde karşılayalım arkadaşlar.
İşte arkadaşlar e, kanalla ilgili değişimler olacak dedim. E, telefon, yani kullandığım tüm cihazlar diyelim hatta, yani sadece telefon demeyelim. Kullandığım, video çektiğim tüm cihazlar format attım arkadaşlar. Bu yüzden bazı seriler iptal oldu. Yani sizinle planladığım, çekeceğim bazı seriler iptal oldu. Ondan dolayı sizden özür dilerim. Ama e, onları telafi etmek için böyle yeni seriler meydana getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz bu serileri. Şöyle otuz tane taş toplasam yeter aslında. Tamam, bana gerekli miktar. Buradan çıkılmıyor mu? Buradan. Bir tane de şunu kıralım. Tamam. Bir tane taş kazma yapalım. Bir tane taş balta, bir tane de taş kılıç yapsak iyi olur. Şöyle elimizin altında koyalım malzemeleri. Bu şekilde olabilir aslında. Bir tane ocak yapalım. Hatta bir tane de aslında sandık yapsak iyi olur. Ee, evimizi acaba kilden yapalım ya. Kil güzel gözüküyor. Özellikle şu kırmızı killerden yapalım. Bayılıyorum şu kırmızı killere. Epey bir kil toplayalım arkadaşlar. Evimizi kilden yapalım. Şu kırmızı killeri çok seviyorum arkadaşlar. Yani rengi çok güzel ve çok tatlı gözüküyor bence. Yani bence tatlı gözüküyor. Şöyle bakalım, otuz iki tane oldu şimdilik. Bu adanın adı, yani bu biyomun adını unuttum ya. Arkadaşlar gerçekten bir adı vardı. Eğer siz biliyorsanız yazabilirsiniz. Belki e, video halinde de bulabiliriz adını. Adı aklıma geliyor. M'yle başlıyordu da işte adını şu an hala çıkartamadım ne olduğunu. E, bu ada turuncu ada diye de geçiyor arkadaşlar. Belki bu adada altın bile bulma ihtimalimiz o derece var. Hatta maden bile bulduk. Şurası maden. Aynen, maden bulduk da madene şimdi girmeyelim. İyi ki girmeyelim dedik.
Hemen şuradan çıkalım. Madene şimdi girmeyelim çünkü sıkıntı olabilir. O yüzden madene şimdi girmeyelim. Biz şimdi kil toplayalım. Ev için. Killeri aldıktan sonra ev girişimine geçebiliriz. Kaç tane? Neyse, telefon yenileniyor arkadaşlar. Bu telefon yenilen, yenilenince yani bir zarar gelmiyor. Bir altmış dört bir de altı tane kilimiz, kırmızı kilimiz var. Şimdi bir de şöyle beyaz killerden toplayalım. Beyazlar da güzel oluyor çünkü. İlk şöyle küçük bir ev yapalım. Ondan sonra ileriki bölümlerde evimizi epey bir büyütürüz. Yine koyun sıkıntımız olduğu gibi her bölümde bir koyun sıkıntımız var. Artık yani kendimize koyuncu diyebiliriz yani o derece. Her bölümde bir koyun sıkıntısı var. Şunları da alalım. Ne kadar oldu? yirmi yedi tane. Hatta yirmi sekiz diyebiliriz. Şuna bir altmış dört tane alırsak iyi olur. Biyomun adı galiba Magenta'ydı ya. Öyle hatırladım da. Bu arada kazma gitti. Neyse, bu kadar kil yeter zaten. Bunlardan şöyle bir... Ah, koyun, tamam. Bir tane koyunumuz şükür. Keşke demir falan bulabilsek ya. Seni almam lazım ama. Yünün lazım. Yemek de lazım olacağı için. Şöyle bir iki tane daha koyun çıkarsa gerçekten geceyi atlatabiliriz. Neyse. Şimdi nereye yapalım evi? Zaten ilk önce küçük bir ev yapacağımız için hemen şuraya şöyle şunları kırıp buraya bir tane yapabiliriz aslında ev. Şimdi şöyle aslında şimdilik barınabileceğimiz bir ev yapsak iyi olur. Şöyle temelini atalım evimizin. Buradan böyle gidelim dümdüz. Burayı kırmamız lazım ama ya zorluk o kadar çok şiddetli ki yani gündüz gündüz zombi doğmuş. Hatta hava kararıyor galiba. Öyle bir his uyandı içimde.
Bu zombi gelir diye tedirginim. Etlerimizi koyalım. Pişsin. Bir çubuk yapalım. Geldi de. Şu zombiyi öldürelim. Ee, bugünlük evimizi hatta içeri mi taşısak ya? Kil bakımından toplarız. Aynen. Şu dağın içinde geçireceğiz arkadaşlar bu geceyi. Ee, kil toplama açısından da çok iyi. Hatta şuradan şöyle. Şöyle kapatabiliriz. Bende odun var mı? yedi tane odun var. Şöyle ışık geçecek kadar tamam. Şöyle de kapıdan tamamdır. Geceyi bir burada geçirelim arkadaşlar. Çünkü e, dışarısı tehlikeli. O has geldi. Neyse. Of, sesi çok şey. Şimdi aydınlatma yapmamız lazım, yoksa bir tane kömür iyi olabilir. Husk, senin sesin çok korkunç. Senin ölmen lazım. Ölemiyorsun ama. Hani bir tane kömürümüz oldu. Çok korkunç sesi var abi ya. Tamam, aydınlatmamız var. Seni her türlü öldürmem lazım. Tamamdır. Allah kahretsin. Neyse. Bir tane daha kırmam lazım. Tamam, üç tane etmemiz lazım. Kazma yapalım. Biz buradan kil ihtiyacımızı karşılayalım arkadaşlar. Bu bölüm gerçek, yani bu seri gerçekten çok zorlu geçecek. Yani zorlu geçeceği de gerçekten çok belli oluyor.
Huskların sesi çok korkunç abi. Yani öyle böyle değil. Gerçekten çok garip bir sesi var. Yani yapıyor böyle. Gerçi şu an içeride güvendeyiz. Işıklandırma da olduğu için hatta şurayı bile kapatabiliriz. Yani örümcek içeri girebilir diye. Şurada şöyle biz kil ihtiyacımızı alalım. Alan olarak bence gerçekten çok iyi bir yerde doğduk arkadaşlar. Yani ben bütün survival serimde bazen video içi veya bazen video dışı genelde böyle alanlar ararım. Bulabilir miyim diye de genelde bulamam. O yüzden böyle bir alana düşmem gerçekten benim için güzel oldu. Çünkü bu killer dekor amaçlı gerçekten çok iyi oluyor. Acaba biz ileriki bölümlerde madene indiğimizde nasıl olacağız ben bilmiyorum. O kadar zorluk seviyesinde olduğumuza rağmen karnımın hala çok az acıkmış olması gerçekten çok garip bir olay. Şimdi yeşil kil yapabilmek için şey lazımdı bana ya, değil mi? Ee, kaktüs yeşili lazımdı. Kaktüsü yakmam lazımdı. Ve beyaz killer lazım. Ve gerçi beyaz kilimiz var. Biraz da kırmızı alalım buradan. Epey biraz kırmızı almamız lazım. Kırmızı killer. Red stain killer. Sertleştirilmiş kırmızı kil. Of. Gündüz olsa iyi olurdu. Ama nedense çok çabuk gece oluyor. Şu çürük eti yiyelim bari. Bir an kazma kırıldı diye düşünecektim de. Kazma da gidici zaten. Şimdi gitti. Aynen. <clears throat> Hala karanlık ya.
Dışarısı hala yine çok karanlık. Ee, acaba biz evimizi böyle dağın içine mi yapsak ya? Yani şu an hiç bilmiyorum. Dışarıda da zaten husk var. Şöyle aslında dağın içine ev yapabiliriz ya. Bence güzel olur. Dışarı çıkmaya korkuyorum gerçekten. Ya şurayı ne yap- her ihtimale karşı kapatayım çünkü içeri mini zombi de alabilir. Aynen içeride zombi var. Sesinden anladım. Ama tam olarak nerede orayı anlamadım işte. Şimdi epey bir alan genişlettik zaten. Şu turuncu. Ardından şurayı kapatsak. Şurayı bile şöyle kapatsak. Aynen şık durdu. Aynen ya, evi biz böyle içine yapalım dağın. Böyle daha güzel olur. Ama sıkıntımız var. Taşımız yok. Şimdi bana kazma lazım olacak ve ben kazmayı nasıl yapacağım? Taşı nasıl bulacağım hatta? Şimdi taşı bulmak için bu arada dışarıda bir misafirimiz var. Tam olarak nerede göremiyorum. Orada creeper var gördüğünüz gibi. Taş almam lazım ama alamıyorum. Bu arada üç tane karnımızı da doyurduk. Şimdi tahta kazma kırılacak. Kapatalım. Kırılacağı için de etkisiz kalacağım. Bu arada minik zombi var. Sesi geldi.
Yalnız gün ışıldayacak galiba. İnşallah onlar düşer. Yani üstünden bir şey düşerse süper olur. Aynen arkadaşlar, gündüz oluyor. Oo, oo, oo düştü, dur. Onlar hemen almam lazım. Onlar bana çok önemli. Onları alırsan lan gir içeri gir. Tamamdır. Abi iyi ya. Of. Yalnız süper korumalardan aldım ya. O derece süper korumalardan yani. Şimdi dışarı çıkıyorum. bir iki üç. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz? Var mı biri? Yokmuş. İneği keselim. Tamamdır. Şu killerimi alayım da ben. Çünkü evin dağın içine yapacağımız için evimizi o daha iyi olacak. Hem dağın içine yaptığımızda böyle daha geniş alan ve daha rahat, konforlu olacağı için daha iyi olur. İleriki bölümlerde zaten dağdan çıkarız. Killerimi alayım ben. Abi gerçekten bence bu seri <laughs> süper olacak ve çok zorlu olacak. Kim bilir kaç kere ölürüz bu seride. Killerimi aldıktan sonra şunları da alalım. Tamam, şunu da alalım. Bir tane de şurada koyun var, onu da alalım. Koyun sıkıntımız çok ya. Gerçekten nefret ediyorum şu koyun sıkıntısından. Şu an iki tane yünümüz olduğu yanılmıyorsam. Hala bize üçüncü lazım. Şunları kıralım. Abi yalnız bir ses geldi ki var ya böyle. Hani insan böyle içinden solur ya böyle huh yapar böyle. Yani daha aynı o ona benzer bir ses geldi oyundan. Husk'ın sesine benziyordu yine. Husk'dan çok işimiz var arkadaşlar. Gerçekten. Acaba aynen şurada. Bakın. Husk burada sesi geliyor. Of, oha, dur dur, çok fazla geliyorlar. Bir de bu Husk'lar, of abi bunlar ne?
Abi durun, öyle hepsiniz gelmeyin. Abi. <laughs> Dur dur dur. Dur. Bunlar nasıl böyle dalıyorlar bana ya? Bir tanesi gitti. Ha, bu dikenler var galiba bunun üstünde. Hangisini kullansam acaba? Bu daha iyi değil mi? Of tamam tamam be. Coinlerden artık sıkıntı yok. Abi yalnız öküz gibi daldılar da aynı. O goldlu olana vurunca benim de canım gidiyordu. Meğersem üstünde dikenler varmış. Ama dikenli olanlar bana düşmedi. Yalnız bir sürü koyun bulduk ya. Haskar öldürmemi mi bekliyordunuz? Siz niye bana gelmiyordunuz? Bir tane atak değil, şu an üç tane atak yapabilme ihtimalim var. Şu çürük etleri de alalım. Şuna bakın, etraf bir anda koyunlarla cıvıl cıvıl oldu. Neyse. Evimizin içine girelim. Kapa şu kapıyı bacayı, tamam. Çok tehlikeli yoksa. Şimdi şu altı kıralım bence. Hala hasklar var. Şuralarda bir yerde sesleri geliyor. Şunu şuraya koyalım, tamam. Şimdi şu tepeyi kırmamız lazım. İçeriği düzeltelim. Üst alanı genişletelim. Rahat rahat şöyle. Tamamdır. Şuraları kıralım. Kapatalım böyle. Zaten arkadaşlar ileriki bölümlerde bu dekoru daha da güçlendireceğiz. Çünkü daha dekorize bir ortam oluşturacağız burada. Biz şimdilik sadece öylesine bir alan açıyoruz. Şuraları kırdıktan sonra şunu şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi şu fire ateşten koruma iki ve kırılmazlık üç veriyor. Benim üstümdekini bir de ona bakalım.
Bu da kırılmazlık üç ve bilmem bir şey koruması dört. Üstümdeki daha iyi bence şu olanı. Hem zırh açısından da iyi. Şimdi killerimizi bunun içine atalım. Bakalım şurada da var. Dur. Şunun içine killerimizi atalım. Şimdilik sandık yapalım. Bunda kil olsun arkadaşlar. Bunda şimdilik bize gerekmeyen eşyaları koyabiliriz. Benim bir tane yatak yapmam lazım. İnşallah bu iki kil de kırar. Aynen. Şöyle bir ağaç keselim. Tamamdır. Şimdi ağacımızı da kestiğimize göre artık gerçekleşen şeyi, yani yatağı yapma zamanı geldi. Yatağımızı da yaptık zaten. Şimdi nereye koyalım bunu? Bunu böyle en güzel yere, tam buraya <laughs> koyalım bence. Bence yeri süper. Yani bence süper. <laughs> Güzel olur. Neyse. Şimdi başka ne yapalım? Bir tane daha aslında sandık yapalım. Şu sandık yalnız kalmasın. Tamam. Yalnız bunda sarı killer var. Onları da koyalım. Odunlarımız burada. Yemeklerimizi pişirelim. Ya şu kazmayı yak gitsin, zaten hiçbir şey yaramıyor. Şimdi şunun altına dört tane bundan koyasak. Şimdilik. Diğer alt, diğerinin altına da dört tane. Tamamdır. Şimdilik evimiz böyle arkadaşlar. İleriki bölümlerde tabii ki de bu ev böyle daha güzelleşir. Yani tabii ben video dışı çalışmalar yapabilirim ev üzerinde sadece. Yani başka bir şey üzerinde yapmam. Ee, video dışı çalışmalar yapabilirim. O yüzden yani değişiklikler olabilir evde. Ee, dilerseniz videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.